Edirne'den Ardahan'a kadar bir toprak uzanır. Boz kanatlı yiğitler üstünden uçar. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar.
Güneyde mis kokulu bir ağaç, yuvarlak, yaprakları ince. Yaz gelip de güneş vurunca dallarından bal akar.
Samsun'un evleri denize bakar. Sokakları yosun içinde. Çaparlar, sakalar, mavnalar, bilyalar gibi suyun yüzünde bir iner bir kalkar.
Toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yücesine çıkar. Bir üveyik olur, uçar gider. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar.
Öykümüz söylenir dört bir yanda. Geçmez yollarda. Yabancılar paylaşmışlar. Gökyüzünde kara kara bulutlar. Başımıza nereden geldiniz? Bizler konuk severiz ama düşmanları sevmeyiz.
Gökyüzünde kara kara bulutlar, harmanlar çürüdü yüzünüzden. Sizinle görecek işimiz yok, gidin üstümüzden.
Yeter! Öz vatanımızda vatansızlar gibi boynumuz bükük. Yeter! Öz toprağımızda sürgünmüş gibi başımız eğik.
Biz biliriz bizim işlerimizi. İşimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla, tüfekle. Başımız bir kere eğilmemiştir.
Kuzumuz var, yaylalarda meleşir. Çeşmemiz var, gece gündüz söyleşir. Yazımız var, pehlivanlar güreşir. Bu toprağa kimse girememiştir.
Bu toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yücesine çıkar. Bir üveyik olur uçar gider. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar.
Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u. Uyanın Samsunlular, ufukta bir gemi var. Uyku ölüme eş, uyanın Samsunlular, uyanın.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman, duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bir selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye, temizlendi ılkımından karından. Analar bacılar yola döküldü, cephane taşıdı arkasından.
Yıl 1920, günlerden 23 Nisan. Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Mustafa Kemal meclise başkan seçildi.
Sakarya'dan su içtik o çelik türkülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Ben Sütçü İmam, Fransız işgal etmiş Maraş'ı. Durur mu Maraş'ın sütçü imamı? Savulun düşmanlar, yürüyün kahraman Maraşlılar.
Ben Elifçik, Mustafa Kemal'in kanlısı kalma. Mermi taşıdım cepheye, başardım. Koca başım yığıldı, gözleri örtüldü. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanlısı? Koca başın yerine geçtim, yürüdüm düşman üstü yüceden yüceden. Ben Hasan Tahsin, Yunanlar girmiş İzmir'e. Durur mu eli kolu bağlı vatan evladı? Can pahasına savunur vatanı, unutmaz bu memleket ilk kurşunu atanı.
Bizler isimsiz kahramanlarız.
Ben Konya'dan. Ben Malatya'dan.
Ben Manisa'dan.
Ben Amasya'dan.
Biz bu vatan için canımızı verdik. Bir canımız olsa yine de veririz. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
30 Ağustos'ta Dumlupınar'da ortalık döndü cehenneme, yıkıldı gök düşman üstüne. Yenmişti haini, kovmuştu düşmanı. Sıra gelmişti geri kalmıştı da savaşmaya.
Bu millet, bu büyük millet Yüzyıllar boyunca geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt, bizim yurdumuz her yanından yaralar almış. Dedim ki bir güzel savaşmalı, kurmak için yeniden bilgiyle, inançla, coşkunlukla, öz, çalış, güven.
Hürriyeti sen yaydın içimize. Halkçıyız dedin halk içinden. İnançla hür yetiştirdin bizi. Borçluyuz sana ta derinden.
29 Ekim'de kurduk Cumhuriyeti. Bir daha kimse esir edemez bu milleti.
Cumhuriyet demek, boyun eğmemek demek. Cumhuriyet demek, özgürce yaşamak demek. Cumhuriyet demek, halkın egemenliği demek.
Cumhuriyet Çanakkale'dir. Cumhuriyet Sakarya'dır. Cumhuriyet Dumlupınar'dır ki bu savaşlarla Anadolu'ya kök salmıştır.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.
Biz ki Atatürk'üz, dilimizden bir kurtuluş marşı.
İyiden, güzelden, özgürlükten yanayız, aydınlığız karanlığa karşı. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Birinci vazifem Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.